Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size kat hizmetleri departmanı yani housekeeping departmanı ile ilgili temel bilgilerden bahsedeceğim. Kat hizmetleri departmanı deyince her ne kadar temizlik departmanı olarak bilinse de aslında bizler otelin imajını ve müşteri memnuniyetini en üst seviyede tutan departmanlardan biriyiz. Kat hizmetleri departmanı olarak bizler üç temel ilkeyi esas alıyoruz. Bunların en önemlilerinden biri gizlilik ilkesi. İkincisi güvenirlik, üçüncüsü ise zaman yönetimi. Gizlilik ve güvenirlik aslında birbirine bağlantılı. Çünkü bizler misafirlerimizin en özel yerlerine, yani yatak odalarına giriyoruz. Ve onlara güvenilir bir hizmet sunmaya çalışıyoruz. Bu yüzden bizim için dürüstlük ve güvenilirlik çok önemli. Zaman yönetimi ise misafirlerimizin isteklerini, taleplerini en kısa sürede yerine getirerek onlara rahat bir konaklama sağlamalarını sağlıyoruz. Kat hizmetleri departmanı olarak yoğun bir operasyon olduğu için biz bu ilkeleri temel alıyoruz ve bu ilkeler doğrultusunda operasyonumuza başlıyoruz. Daha sonraki videolarımda da diğer ilkelerimize değineceğim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Teşekkür ederim.